CAD deneyimine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz malzeme atama ve bunu teknik resimde attribute'la, öz nitelikle belirtme. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olun, beğenin, like atın. Yeni bir model dosyası oluşturuyoruz. Basit olarak buradan silindir seçelim. OK diyelim. Evet arkadaşlar. Malzeme atamak için menü, Tools, Materials'tan Assign Materials seçiyoruz. Burada herhangi bir malzeme seçebilirsiniz. Çelik seçiyoruz. Body'yi, gövdeyi seçmemizi istiyor. Tıklayalım. OK diyelim. Şu an bu silindire çelik malzemesi atanmış oldu. Bunu görmek isterseniz Properties'e giderseniz Attributes, Material, burada malzememizi görüyoruz. OK. Malzeme ile ilgili diğer görmek istediğiniz detayları burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ağırlığını da buradan görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu teknik resme uygulayacağız. Yeni bir dosya oluşturuyoruz. Drawing. Oluşturduğumuz antetli dosyamızı çağırıyoruz. Bunun için daha önce yaptığımız videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çizer adı olarak CAD deneyimini yazalım. Resim numarası verelim. 1. Kapatalım. Ön tanımlı olarak malzememiz geldi. Özellikleri ve yerleşimle ilgili değişiklikler yapacaksınız. Buradan yapabilirsiniz. Finish diyelim. Hazır ayarlarla malzememiz buraya geldi. Şimdi arkadaşlar, burada antetimiz var. Yeni bir tablo oluşturalım. Daha düzenli olsun diye. Bu fazla. İki sütun.
Tek satırlık bir tablo. Genişlik 50. Tablomuzu oluşturduktan sonra buraya direkt girelim. Malzeme diyelim. Bunu text olarak girelim. Yani not komutuyla buranın değerini girelim. Kategoriden Relationship seçelim. Alacağımız attribute yani öz nitelik objeden olacak. Bunun için de burada Part Navigator'da model 1 çizdiğimiz parçayı seçiyoruz. Buradan da Material'ı seçiyoruz. OK dediğimiz zaman burada bağlantı geliyor ve otomatik olarak malzeme tanımımızı getiriyor arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bu model 1'e bağlantı verip almamız. Kaydedelim. Evet arkadaşlar. Bu dersimizi beğendiyseniz abone olup beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.